Nasıl yaşadığımı bir ben. Deniz bulunduğum yerden uzak. Sıfırın ortasından geçir kendi. Nasıl yaşadığımı bir ben. Sula haritadaki bitkileri. Elektromanyetik melankoli. Kelle uçurmanın tarihçesi. Hayvanın insanla savaşı. Nasıl yaşadığımı bir ben. Doğurgan erkek. Yemek artığı ve sinek. Akşam yemeğinde ölmek. Tarifi mümkün olan. Daha ucuz bira. Saklı ensest sanat. Nasıl yaşadığımı bir ben. Yavuz'un küpesi. Kamera ve adalet. Üzerimizden atlar geçti. Tıbbi atık kokusu, el emeği, göz, kadın peygamber, romantik barbarlar. Ödüllü savaş filmi. Hayvanın insanla savaşı. Nasıl yaşadığımı bir ben.